Hayat sana güzel be. Dert yok, tasa yok. Öyle başına buyruk yaşıyorsun. Bir de bana bak. 40 yerimden bağlıyım. Kalbim Ayşen'de. Yasemin de sen yarı yolda bırakamam. Babam ayrı bir dert, bedenimi çekiştiriyor. Ruhum mahalleye sıkı sıkıya tutunmuş. Hayır, kaç parçaya bölünür ki bir insan? Kaç kişi için yaşar? Hadi her şeyi geç. Ya kendinden başka kime güvenir, kime inanır? Söyle şimdi ben ne yapayım ha? Hangi yanımı dinleyeyim? Hangisine inanayım? Doğrumu kaybettim. Yanlışımın farkında değilim. Çok aradayım be arkadaş. Çok. Şişt. Hadi söyle bakayım ben ne yapayım? En iyisi gitmek diyorsun öyle mi?
Günaydın. Allah Allah. Yine hiçbir şey olmamış gibi kahvaltıya mı indi ya? Ya bunlar da bozulmamış. Ya hayret, orada da yok.
Abi hala Ateş'le aranızda ne olduğunu anlatmayacak mısın? Akşamdan beri arıyorum, ulaşamıyorum.
Karar vermeye çalışıyordur.
Neyin kararı peki bu?
Acaba eve bugün mü dönsem, yarın mı dönsem karar.
Sen gerçekten Ateş'le arandaki bütün bağları koparmak mı istiyorsun? Buna mı uğraşıyorsun?
Ne münasebet. İkimizin de amacı onu eve geri döndürmek değil miydi? İnan bana güzel kardeşim. Ha bugün ha yarın Ateş eve dönecek.
Hangisini yaptın? Hı? Tehdit? Şantaj? Hangisi?
Gülriz, sen yolu açtın, ben yürüdüm.
Tamam. Nasıl öğreneceğim?
Bir şekilde öğreneceğim. Ne yaptığını bir şekilde öğreneceğim.
Buyurun efendim.
Kızım, oğlumun odasını iyice bir temizleyin, havalandırın.
Tabii efendim.
Ateş Avcı geri dönüyor.
Yumurta da geldi. Afiyet olsun benim canım ailem.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Ay vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne güzel bir sabah değil mi bu bir iş? Ha? Ne güzel baksana ya biz bizeyiz. Ay o neydi öyle ya? Bir yandan sevdası, bir yandan ateşi, bir yandan ya... Ay Yasemin'den hiç bahsetmiyorum bile zaten. Vallahi özlemişim böyle ailemle baş başa kahvaltı etmeye yok.
Sevda dükkanda işe yarıyordu. Gitmese miydi acaba?
Aa, sen doyamadın herhalde Sevda'yı şüphime.
Yok be, iş için.
Ben sana yeterim canım benim. Ben her şeye yeterim.
Ah ah, benim içim hiç rahat değil. O kızcağızı öyle bir başına yolladık. Ahiretliğime ne diyeceğim ben, çok ayıp oldu.
Anneciğim ne ahiretlikmiş bu be. Ya kız sana bunak dedi bunak. Şu ayıbı avır avır ne...
Avradın anne.
Onu dedi. Pes vallahi ya.
Anne hakikaten yeter ya. Duymak istemiyorum artık bu muhabbeti. Değil mi? Ahiretlik mahretlik yeter ya.
He. Zaten şunun şurasında ahirete bir şey kalmadı. Gidince orada bol bol çöp çatarsınız.
Ah tövbe tövbe.
Şişt, Şüpheyim. Bak bu aralar senin mizah anlayışında bir orantısızlık var ha. Sus vallahi söyleme yoksa sen önce gideceksin babaanneme yer ayıracaksın Allah korusun.
Ayşen kızım iyi misin? Hiçbir şey yememişsin, hadi zorla kendini biraz.
Anneciğim hiç iştahım yok. Ya bu olanlar beni yordu sanırım. O yüzden öyle oldum ama bak toparladım, iyiyim. Hiç problem yok.
Toparlamış halin mi? Toparlayamazsın kızım, toparlayamazsın. Yakında hepimiz hastanelik olacağız. Bu çocuk burada yaşadığı müddetçe hepiniz kalp kalkıntısına hazırlıklı olun. Ayrıca bir de şu mendebur babası var. Kim bilir başımıza ne işler açacak daha. Şuna bakın ya, derdin biri bitiyor biri başlıyor.
Bak bunda haklısın anne. Vallahi haklısın. Da bunun Ayşe'nin bayılmasıyla ne ilgisi var onu pek anlayamadım ben.
Yavrumun morali bozuldu. Şuna bak, ayaklı felaket gibi geldiler çöktüler eve.
Ya anne sen de kız ne güzel başladı güne neşeli neşeli cıvıl cıvıl. Sen içimizi kararttın çökerttin bizi ya, gamlı baykuş gibisin ya. De.
Bu herif ne demek istedi acaba o yazdığı notta? Bak onu anlamadım işte.
Aman bize ne babiş? Artık karışmayalım, kendi işlerini kendileri çözsünler. Bak bizim her şeyimiz düzeldi. Çok şükür böyle işlerimiz de açıldı. Yolunda gidiyor her şey. Artık gelsin paracıklar.
Gitsin ayacıklar. Benim hala tabanlarım sızlıyor Süheyla. Çok yoruluyorum ya.
Şuayip'cim emeksiz yemek olmuyor.
Şupim sana sürprizim var ama benim. Motor siparişi verdik.
Hadi ya yaşasın.
Ne oldu?
Ben motor kullanamıyorum ya.
Aman Şupim ya ne olacak öğretiriz değil mi babiş?
Tabii yavrum. Bir şey yok damat. Basıyorsun gidiyor böyle. Bisikletin motorlusu böyle. Basıyorsun gidiyor.
Ayıp ya. Zaten bir gözü toprağa bakıyor kadının.
Bak tövbe estağfurullah. Benim kadar başında taş düşsün senin.
Aa, cebe de ya.
Ya gerçek aşksan?